Merhabalar sevgili Kova burcu dostlarım, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Sevgili Kovalar, bugün sizin için kahve falı bakacağım arkadaşlar. Hazır mısınız? Şöyle güzel bir kahve falı bakalım. Ben kahvemi içtim, sizin niyetinize kapattım. Sizler de dileğinizi tutun. Sizler de fincanınıza odaklanın. Tek yapmanız gereken bu. Ben de tabii ki sizi çok bekletmeden hemen başlamak istiyorum bakımıma. Sevgili Kova burçları, neyse haliniz o çıksın falınız diyerek şöyle fincanımı açıyorum arkadaşlar. Ve bir bakalım kovalar için neler var. Şimdi evet. Ee, öncelikle çok fazla belirsizlik var hayatınızda. Bu işle ilgili olabilir, e, aile konularıyla ilgili ya da aşk hayatınızla ilgili de olabilir ama çok fazla belirsizlik var. Sanki karar veremiyor gibisiniz. Hani şöyle olsun diyemiyorsunuz. Ee, bir kararsızlık olduğu için de akışa bırakıyorsunuz. Ee, aslında karar vermeniz gerektiğini de biliyorsunuz ama e, sanki bazı kararların sorumluluğunu almak istemiyor gibisiniz sevgili kovalar. Bir şeyleri yüklenmek istemiyorsunuz. O yüzden e, özellikle akışa bıraktığınızı söyleyebilirim. Evet, e, şöyle devam etmek istiyorum sevgili kova burçları. Değişim dönüşüm zamanı sizler için, bunu bilmenizi istiyorum. Bu arada alacak konuları, borç konuları, bunlar gündeminizde olabilir. Bu, bu konularla daha çok ilgilenmeniz gerekebilir. Borcunuz varsa o borcun üzerinde belki duracaksınız, belki kapatacaksınız e, ya da işte bir planlama yapacaksınız. Belki bir borç alabilirsiniz. Parasal konularla ilgili gündemleriniz görünüyor arkadaşlar. Ee, ödemeleriniz, özellikle ödemeler yapılması gereken bunlarla ilgili de yine önemli bir dönem olacak. Ama kolaylıklar, bakın kolay e, bir şekilde bunları gerçekleştireceksiniz olarak görünüyor. Evet sevgili kova burçları, şimdi aşk hayatınızla ilgili ise e, ya böyle tamam ya da devam dediğiniz bir dönem, hani ortası yok. Yani bazılarınız bakın bir ayrılığa gitmek isteyebilir, bazılarınız da der ki ben ayrılmak istemiyorum.
Bakın burada partnerle özellikle e, ayrı pencerelerden baktığınıza inanıyorsanız, böyle olduğunu düşünüyorsanız ayrılmayı düşüneceksiniz bazılarınız. Bazılarınız ise ayrılmayı düşünürken yeniden e, bir toparlanma kararı alacaksınız. Yani ortası yok arkadaşlar. Ya öyle ya böyle bir e, geçiş süreci aşk hayatınızda. E, birini eğer böyle platonik olarak seviyorsanız, böyle bir durumunuz varsa, e, yani sevdiğinizi o kişi biliyor olabilir ya da çevredeki kişiler bilmiyor olabilir ya da o kişi de bilmiyor olabilir. E, bu biraz anlaşılacak. E, karşınızdaki kişi sizi anlayacak, e, fark edecek bazı şeyleri ya da etraftaki kişiler fark edebilir. Bir şeyler anlaşılabilir arkadaşlar. E, ve ondan taraf da olabilir bu. Yani siz de belli edebilirsiniz. Karşı tarafta size olan duygularını belli edebilir. Yine karşılıklı bir durum olduğunu söyleyebilirim. Özellikle kıskançlık konularınız varsa gündemde bunun için tartışmalar oluyorsa e, bu konular üzerinde daha çok duracaksınız. Yani neyin ne olduğunu öğrenmek istiyorsanız, bilmek istiyorsanız kıskançlık üzerinde konuşmalar olabilir. Belki ufak tefek tartışmalar da olabilir ama bu durumu çözüme götürecek olan e, bir dönem. Genel olarak baktığımda e, arkadaşlar düşünmeye ihtiyacınız olan bir dönem. Bakın zihinsel olarak aslında bir şeylere odaklanmak, düşünmek e, size çok iyi gelecektir. Bazı konuları, bazı duyguları çok bastırmışsınız içinizde. Mesela e, belki bir üzüntünüzü bastırdınız içinizde, belki bir kırgınlığınızı. Bunları daha fazla düşüneceksiniz ya da ertelediğiniz bazı şeyleri. Bunların üzerinde daha çok duracaksınız. E, farklı durumlarda ilgi alanlarınız değişebilir. Yani kendinize böyle yeni ilgi alanları bulabilirsiniz. Daha iyi hissedeceğiniz, kendinizi daha güçlü ve orada daha etkin hissedeceğiniz ilgi alanları bulabilirsiniz. Bunun da size çok iyi geleceğini, motivasyonunuzu özellikle yükselteceğini söyleyebilirim. Maddi konularda çok dikkat edin, boşluğa düşmeyin arkadaşlar. Ani kararlar almamaya çalışın. İlk önce borçlar ve ödemelerle ilgili odaklanmanız faydalı. Onun dışında biraz dinleneme, dinlenebiliyorsanız dinlenin. Özellikle e, böyle bedensel olarak da yoruluyor olabilirsiniz. Dinlenmeye ihtiyacınız var. Bazılarınızda sırt ağrısı, bel ağrısı, bacak ağrıları olabilir. Bu da e, çok yük yüklenmekten, çok fazla koşuşturmaktan kaynaklanıyor. Fiziksel olarak da bir dinlenmeye ihtiyacınız var arkadaşlar.
Ee, belki şunu da söyleyeceksiniz genel anlamda. Anlayış beklediğiniz insanlar olabilir etrafınızda. Siz de kendinizin anlayışlı olmanız gereken yerleri göreceksiniz. Yani sizin de bazı şeyleri fark ettiğiniz, gördüğünüz bir dönem olacak. Aynı zamanda etrafınızdaki, yakın etrafınızdaki kişilerin de. Evet, şöyle tabağımıza da bakalım sevgili kova burçları. Evet. Hızlıca, e, inşallah hızlı bir şekilde olacak bir dileğiniz var. E, çabucak olacak ve e, çabucak sizi sevindirecek olarak gördüm. Şimdi e, bu arada biraz gergin hissediyor olabilirsiniz ama bu bir geçiş süreci, yani bu gerginlik süreci sizin için bitecek arkadaşlar, merak etmeyin. Çok yakın arkadaşlıklar, çok yakın dostluklar e, ve çok yakın ilişkilerle ilgili de e, bazı şeyleri belki gözden geçirmek isteyebilirsiniz. Ufak tefek yanlış anlaşılmalar olabilir ama kısa bir süre içerisinde toparlanacak. Eğer bir yanlış e, anlaşılma olursa e, bunun çabucak toparlanacağını da işaret ediyor. Kazançlarınızı arttırmak için fırsatlar yakalayabilirsiniz. Maddi yönden yükselişleriniz olacak, kazançlarınız artacak. Bir tek şeye odaklı olacaksınız. Birçok şey varken kafanızda işle ilgili olabilir. Bir tek şeye odaklanacaksınız. O da aslında başlangıç yapmanızda çok daha etkin olacak. Bunu da bilmenizi istiyorum. Yani çok şey var kafanızda. E, o da hani sizi kararsız bırakıyor, belirsizlikte bırakıyor. Hiçbir şey yapamıyorsunuz. Ama bir tane işe odaklanırsanız o zaman bir şeyler yapmak için harekete de geçeceksiniz. E, güvensiz, böyle etrafınızdaki insanlara çok güvenmediğiniz bir dönem mi artık? Öyle de olabilir ama bunun da geçici olduğunuzu, olduğunu bilmenizi isterim arkadaşlar. Çünkü bu dönem e, böyle hissediyorsunuz ama bu geçecek. E, aynı zamanda eski ile ilgili, eskiden görüş, görüştüğünüz biri, eskiden konuştuğunuz biriyle iletişiminiz sürpriz bir şekilde olabilir. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Ee, kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.